Bir şey duymak istiyorsun biliyorum. Aradığımı buluyorum sonunda, şükür ki her şey yolunda. Gemim su alıyor gidiyorum yolun sonunda. Her kelimemde duyuyorsun bir dava. Ben de sıkıldım artık istemiyorum daha. Sevdiklerimi görüyorum yanımda ve de hepsi benim yolumda. Bu yol bana geliyor bir oyun oyun gibi bir yokuş karşımda uzun. Söyle ne var yolun sonunda? Emek olmadan ilerle beklersin kaygılarla. Düşünme soyut değiştiremezsin boyut. Atlarsın bulamazsın bir yolun sonu. Sonu. Sokul sokaklara biraz koştur, kim düşmanın anla. Rahatlayamazsın kaygılar arttığında. Gördüm sonu, baktım hepsi çocuk. Unut bu gecede unut. Gördüm sonu, baktım hepsi çocuk. Unut bu gecede unut. Aradığımı buluyorum sonunda, şükür ki her şey yolunda. Gemim su alıyor gidiyorum yolun sonuna. Her kelimemde duyuyorsun bir dava. Ben de sıkıldım artık istemiyorum daha. Sevdiklerimi görüyorum yanımda ve de hepsi benim yolumda. Bu yol bana geliyor bir oyun oyun gibi bir yokuş karşımda uzun. Söyle ne var yolun sonunda? Emek olmadan ilerle beklersin kaygılarla. Düşünme soyut değiştiremezsin boyut. Atlarsın bulamazsın bir yolun sonu. Sokul sokaklara biraz koştur, kim düşmanın anla. Rahatlayamazsın kaygılar arttığında. Gördüm sonu, baktım hepsi çocuk. Unut bu gecede unut. Gördüm sonu, baktım hepsi çocuk. Unut bu gecede unut. Gördüm sonu, baktım hepsi çocuk. Unut bu gecede unut. Gördüm sonu, baktım hepsi çocuk. Unut bu gecede unut. Gördüm sonu, baktım hepsi çocuk. Gördüm sonu, baktım hepsi çocuk. Unut bu gecede unut. Gördüm sonu, baktım hepsi çocuk. Unut bu gecede unut.